Hazal Filiz Küçükköse, Kutsi, Aslı Tandoğan gibi çok özel oyuncuları bir araya getiren ve Haziran ayında atv ekranında izleyiciyle buluşacak olan Üvey Anne dizisinin ilk tanıtımı yayınlandı. Dizi TV olarak bu özel çekimde sizler için detaylar görüntüledik, yapımla alakalı röportajlar gerçekleştirdik.
Proje gerçek bir hikayeden esinlenerek hazırlandı. Benim yakından tanıdığım bir ailenin hikayesiydi aslında. Sıcacık bir ailenin aslında başına gelenler ve bir kadının kendini var etme mücadelesi, iki ayrı konuyu bir arada kullanıp hem sıcak hem samimi hem de hüzünle karışık ihtirasları içeren nefis bir hikaye çıktı diye düşünüyoruz. Biz gerçekten hepimiz hikayeyi çok sevdik.
Üvey Anne bir babanın çocuklarına olan bağlılığını duygu dolu hikayesiyle ekranlara getirecek. Dizi farklı senaryosuyla yaz sezonuna damga vuracak işlerden biri olacak gibi gözüküyor.
Her okuduğum sahneyi de kafamda çektiğimde aslında klasik bir yaz hikayesi değil, çok ağır bir drama, çok güzel karakter yolculuklarının olduğu ve gerçekten hüzünle neşenin bir arada olduğu harika bir senaryoyla karşılaştım.
Üvey Anne dizisinde Efsun karakteriyle karşımıza çıkacak olan Bengü Ergin, tanıtım çekiminde adeta bir kuğu gibi beyazlar içinde saflığı, iyiliği ve güzelliği simgeleyen beyaz renk bize Efsun karakteriyle ilgili ipuçları veriyor.
Efsun bir kere çok şanslı bir kadın, çok seven, sevilen bir kadın. Harika bir hayatı var, çocukları var, eşiyle aşk dolu bir ilişkisi var. Güzel, düzenli bir aile hayatı, zengin bir çocukluk, zengin bir ev hayatı. Yani rüya gibi bir hayatın içerisinde yaşayan böyle bir peri masalının karakteri sanki.
Güzel oyuncu Bengü Ergin, oyuncu seçmeleri için görüşmeye gittiği anı ise bakın nasıl anlatıyor.
Ben görüşmeye geldiğim gün henüz hikayeyle ilgili çok detay bilmiyordum. Ve bana anlattıkları zaman, ah dedim ne kadar güzel bir hikaye, umarım içinde yer alabilirim. Sonra yönetmenimizle ve senaristimizle tanışmak için beni odaya aldılar. İçeri bir girdim. Böyle 8 tane birbirinden güzel ve enerjik kadın bana bakıyor, gülümsüyorlar, böyle kollarını açmışlar, hoş geldin Bengü diye. Ve yani bu kadar kucaklandığımı hissetmemiştim uzun zamandır. O enerjilerine, Kendilerini ifade edişlerine, hikayelerine olan inançlarına vuruldum gerçekten.
Hem yönetmen Yasemin Türkmenli hem de senarist Yasemin Kırbaş kast seçimlerinden oldukça memnunlar. Oyuncularla hayat verecekleri karakterler birebir oturmuş durumda.
Bir yönetmen olarak kafam ve <laughs> kalbim çok rahat. Çünkü dün okuma provasında gördüm ki aslında her oyuncum o karaktere girerek karşıma oturdu. Bu da bir yönetmen için bulunmaz bir nimet.
Kısa zamanda çok büyük işler <laughs> başardık diyeceğim. Kısa zamanda istediğimiz, düşündüğümüz kasta sahip olduk. Aslında biraz daha düşündüğümüzden de güzel oldu diyebilirim.
Heyecan sürüyor. Şu sıralar Muğla'da çekimleri devam eden Üvey Anne dizisi Haziran ayında atv ekranında sizlerle olacak.
Ben ATV'de olmaktan mutluyum. Böyle bir projenin içinde olmaktan da mutluyum. Umarım yolculuğumuz uzun sürer. Umarım gerçekten anlatmak istediğimiz her şeyi çok güzel bir dilde, çok güzel bir akışla anlatabiliriz. Seyircimiz de mutlu olur.
Hikaye bizi bambaşka açılacak konulara götürecek. Yani o yüzden ben çok inanıyorum, çok güzel bir hikayeye evrileceğini düşünüyorum. Beni de çok heyecanlandırıyor neler olacağını bilmiyor olmak. <laughs> Sizin kadar ben de bilmiyorum.